Merhabalar arkadaşlar. Bugün 9912 kupadan başlayıp 10.000 kupa olmaya çalışacağız. İlk maçımıza geçelim. Adam da binici oynuyormuş. Güzel. İskeletler atacağım. Tesla'mız elimize dönmedi çünkü. O yüzden iki tane hasar yedik. Dönüşünde ben de domuz binicisi atıyorum ki biz de biraz hasar verelim. Cellat'ı çok yanlış attı. Kasırgayı da yanlış attı. Yavru ejder kuleye vuracak. Çok güzel hasar çıkartacağız. Bir tane daha vurur musun? Çok güzel. <laughs> Adam da delirmeye başladı. Emojiyi gönderiyor. Bunu bir tane oduncu atalım. Yani gidip kuleye hasar verebilir. Tamam, oduncuyu durdurdu. Bir daha gönderdi. Bu sefer Tesla'm elimde. Güzel. Bir de iskeletler atacağım ki hani gelip şeye vurmasın kuleye. Hemen duvar yıkıcılarla baskıya geçelim ki birazcık da biz vurmaya çalışalım. Buz ruhu attı. Bir de garanti olsun diye tomruk bile attı yani. Vurdurmamak için elinden geleni yapıyor. Hemen ardından ben de bir domuz biniciyle atağa geçiyorum. Adamın bir de kasırgası da varmış. Baskıda kalıyorum ki bu kudurtacağım çünkü ben bunu. Hala da emoji atıyor. Güzel, şu anlık güzel gidiyoruz. Binici tekrar gönderdi. Tesla ile savunuruz onu. İskelet atmaya gerek yok burada. Biniciyi kesebilecek mi? Kesemedi ama Valkür'e çok vurmasın diye bir Valkür atalım. Sağ taraftan biz de çok yedik çünkü. Buna ne oluyor ya? Bu geri zekalı bir delirdi. Bir şeyler oldu adama. Şunu kapatalım yoksa bu susmayacak belli. Oyuna odaklanmamız lazım. Evrimli cellat geliyor ve evrimli cellattan nefret ediyor olabilirim şu an. Şöyle bir fişekçi bırakıp cellatın dibine yavru ejder bırakacağım. Kasırgayla çekip kuleye vurdurmasın diye. Soldan fişekçi gidiyor ama oradan çıkartacağı hasar bizim için çok önemli değil. Sağdan çok vurduk. Cellatın da zaten ölmüş oldu. Güzel. Tekrar açıyorum. Delirmiş mi susmuş mu bakıyorum falan diye bir soru işareti atıyorum. Aynı anda atağa kalkıyoruz. Tesla atalım, savunuruz zaten. Hemen bir de iskeletler. O da bu sefer kasırgayı doğru atabildi. Vurdurmadı. Buna da hiçbir şey atmaya gerek yok ya. Hemen duvar yıkıcılarla bir daha baskı yapacaktım. Ama goblinleri attı. Adamın destesi bize göre hızlı dönüyor bu arada. Tesla'yı da atacağım. Hiç vurmasın. Oduncu ne çıkartır? Hemen biniciyi ben de gönderiyorum. Hadi be, evrimli Valkyrie var. Dönmüş eline. Binici vuramayacak. Ve çok biriktirdi kartları. Muhtemelen bir yatağa daha çıkacak. Evet, düşündüğüm gibi biniciyle bir daha geliyor. Sanırım o iki tane vuracak mı? Evet, iki tane vurdu. Hemen ben de atağa geçmeye çalışıyorum. Çünkü çok yedik yani burada. Binici atıyorum hızlıyla çünkü gidecek oraya.
Ama dondurdu. Vuracak mı? Evet, bir tane vurdu. Çok güzel. Evet, bizim adam yine delirmeye başladı. Hala da emoji atıyor mu diye bakmak için açmıştım ama direkt kapattım. Yoksa bu durulmaz yani bu adamla. Adam da baskıya devam ediyor. Kartları olabildiğince birbirinden uzak atıyorum. Yani sağlı sollu köşeli atıyorum ki kasırgayla çekip evrimli cellatı kuleye vurdurmasın. Çok vuruyor. Kasırgayla çekti. Bayağı da güzel savundu. Hemen bir atağa çıkar mı? Evet, hemen attı. Şöyle bir Tesla atalım. Cellatı durdurmak için de şöyle bir oduncu atalım. Yani güzel savunduk. Adamın bir cellatı dönüyor, bir valkürü dönüyor. İkisini aynı anda döndürse der demez ağzıma tıktı lafı. Çok da güzel döndürmüş valla. Hemen, hemen bir atağa daha çıkacak. Evet, biniciyle geliyor. Tesla'yı ortalı. İskeletleri de şöyle bırakalım. Zaten cellat vurana kadar kesti iskeletler onu. Şöyle bir oduncu bırakalım. Şu an 1100 hasar falan öndeyiz. 53 saniye falan kaldı. Şöyle bir valkür bırakalım. Adam kartları yığmaya çalışıyor. Hemen ortalı bir şekilde yine bırakalım şöyle Tesla'yı. Adamın rokete döndü. Hızlı bir şekilde atağa çıkalım ki bu attığı roketin cezasını vermeye çalışalım. Adamın yine cellat dönmüş. Çok hızlı cellat döndürüyor. Fişekçiyle bir tane vurduk. Çok da güzel oldu. Şöyle ortalı bir Tesla dikelim. Biniciyi gönderecektir diyecektim. Hemen gönderdi. Oduncuyu da bırakalım şöyle. Adam rokete döndü ve hızlıca çıkmamız lazım. Çok az zamanımız kaldı. Binici gidiyor. Bayağı da canı var. Kasırga attı. Fişekçi bir tane vurdu. Evet, binici de bitirdi. Şimdi toksik rakibi cezalandırma vakti. Çok güzel emoji ağlama. Çok güzel oldu. Hadi diğer maça geçelim. Bir önceki rakibi de çok güzel kudurttuk böyle. Buna da bol şans diyerek başlayalım bakalım. Acaba adam ne oynuyor ya? Hemen binici açılışla başlayalım. Gelişinde en azından savunabiliyoruz çünkü. O da arkadan bıraktı. Neyse, onunki 13 seviye. Bu bizim için kolay bir şey olacak en azından. Atak kartını daha hızlı doldurabileceğiz. Pekka'sı 14. Bizi biraz zorabilir ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. O bir duvar yıkıcı vuracak mı? Ona izin verecek mi? Evet, vurdu. İskeletler vurur mu? Ha, vuramadı. 14 seviye güçlü madencisi var. Şöyle bir oduncu bırakalım. Zaten tutacaktır onu. Özellik bastı ama <laughs> bombası ittirdiği için yine geldi oduncu. <laughs> En kötü özelliklerden birisi olabilir yani. Hemen baskıya devam edelim biz. Evrimli silahşörü var. Yani zorlar mı bizi? Zorlayabilir. Binici de iki tane vuruş yaptı, çok güzel. Silahşörü destekler mi? Evet, binici attı. Valkür attım. Hemen bir de iskeletler atıyorum. Çok vurmasın diye kuleye. Yan yapacak başka şeyim yoktu.
Valkür tam canlı gidiyor neredeyse. Güzel, bakalım nasıl savunacak. 13 seviye Valkür'ü de var. Adamın kartları benim kartlarıma göre bir tık seviyesi düşük. Ama bazen de benden yüksek gelebiliyor yani, bu kupalarda oluyor. Güzel, şöyle hemen baskıya devam edelim duvar yıkıcılarla. Ne çıkartacak? Oklarını çıkarttı, güzel. Silahşörü <laughs> yanlış attı. <laughs> Vay be. İki tane vurdurdu yavru ejderi. Güzel. Biraz da kesti. Oduncu bırakalım hemen dibine. Zaten keser. Çok da oduncunun canını da alamaz. Korumalar bıraktı. Güzel. Fişekçi atıp şöyle hemen temizleyelim onu. Kuleye vurmasın. Fişekçi de korumalara vuramadı. Beni yalancı çıkarttı. Hemen biniciyle de destekliyorum. Kuleye biraz daha vuralım. Hızlıca. Binici bir tane vurdu. Çok güzel. Fişekçi bir tane daha vurdu. Bayağı güzel. Zaten mini Pekka'yı da bayağı kesti. Şöyle bir Tesla hemen. Binicisi gelip vurmasın kuleye. Sağdan da baskı yapacaktım. Aynı anda da o güçlü madenciyi attı. Güzel. Bayağı hızlıca güçlü madenciyi kestik. Yani şu an silahşörünün evrimli olması çok da önemli değil. Tam neyi varsa bastı şeye ya. Öldürebilmek için. Çok güzelsin fişekçi. 333'e kadar indirdik. Şöyle hemen sağ bir Tesla vurmasın. Adam artık delirdi, ne yapacağını şaşırıyor. Şöyle ortaya doğru bir evrimli iskeletler. Güçlü madenciyi tutar o. Sağdan da korumaları attı ama Valkür kesecek onları. Güzel. Hemen bir biniciyle biraz daha atağa devam edelim. Fişekçiyle de vurmaya çalışıyorum. Kuleyi zaten aldı. Böylelikle maçı kazanmış olduk. Diğer maça geçelim. Adam 10.000 kupa üstü geldi. Bu maçı alırsak biz de 10.000 kupa olacağız. Bol şans diyerek başlayalım. O da bol şans dedi. Adamın Prenses Kulesi 13 seviye. Hayaleti de 13 seviye ama bu adam buraya çıktıysa muhtemelen tecrübelidir yani. Bakalım, oynayıp göreceğiz. Genellikle kartları düşük seviye ama. Hemen şöyle bir duvar yıkıcılarla baskı yapalım. Ha, Pekka'sı 15 seviyeymiş. Duvar yıkıcılarıma okları da tek attı. Muhtemelen o da 14 seviye falan. Bayağı o da yüksek. Birkaç kartı yüksek. Diğerleriyle de iyi oynuyor galiba. 14 seviyede koçbaşı var. Muhtemelen bu kartlarla rakip bayağı güzel oynuyor. Pekka'sını güzel savunduk. Hemen duvar yıkıcıyla sağdan yine baskı yapalım. Destemiz zaten baskı için oluşturmuş olduğum bir deste. Hem binici hem de duvar yıkıcılar baskı yapıyor sürekli rakibe. Kahraman şövalyesi de var. Şöyle ortalı bir valkür atıp onu durdururuz. Zaten bir özelliği de basmasına gerek yok. Adam koçbaşıyla yine geliyor. Şöyle bir Tesla atalım. Durdururuz. Soldan da Hayaletle baskı yapıyor. Onu çekebilmek için duvar yıkıcılar attım ama çok başarılı olamadık. Hayaleti tam ortalamak gerçekten zor. Burada da tam ortalayamadım ama arkasında bir tane iskelet kaldı. O yüzden iki vuruş ancak çıkarttı. Öfke de attı rakip. Şöyle 2x'e girer girmez bir binici atıyorum. O da Pekka attı. Evrimli Pekka'sı var. Rakip de bu sefer sağlam gelecek. Şöyle bir fişekçi bırakalım. Ortaya bir Tesla. Fişekçi oklar. Evet, attı. Hemen sağdan da hayalet. Yani dediğim gibi adam bayağı baskılı bir şekilde, güzel bir şekilde oynuyor destesini. Ama biz de güzel bir şekilde savunduk. Bu maçı yenmek istiyorum. Çünkü 10.000 kupaya çıkmamıza son bir maçımız kaldı. Bunu yenersek çıkacağız. Adam da baskılı oynuyor. Tesla'yı direkt önüne koydum. Yoksa yetişmeyecekti. Sağlı sollu oynuyor ama soldan biraz daha hasar verdi. Hatta bizden öne geçti yani. Soldan Valkür gidiyor. Sağdan fişekçi. Önüne de bir binici atıyorum. Oraya bir şeyler harcasın diye. Soldan da duvar yıkıcıları bu sefer bir şey yapamıyor. Sağdan güzel vurduk. Soldan da iki tane duvar yıkıcıya vurdurdu. Çok güzel. Böylelikle öne geçmiş olduk. Ama rakip bu sefer çok sağlam geliyor. Tesla'yı şöyle öne doğru dikeceğim. Pekka vurmasın diye önüne hemen iskeletler. Sağdan bu sefer de hayalet çok vurdu. Ama her şeye cevap veremem. Yani Pekka vurmaması için elimden geleni yaptım. Diğerleri en azından daha az vuruyor. Pekka'yı çekmek için attığım duvar yıkıcıların ikisi de vurdu, çok güzel. 763'e kadar indirdik. Sağdan yediğimiz hasarı telafi etmiş olduk ve hatta öne geçmiş olduk. Şöyle evrimli iskeletler koçbaşını güzel tutar. Evrimli iskeletlere öfke attı. Ama ben onu umursamadım. Binici yolladım. Çünkü rüzgarıyla direkt kuleye gidecekti. Evet, gitti, bir tane vurdu. Yavru ejderi de bir tane vurdu ve kuleyi aldık. Çok güzel. Böylelikle 32 kupa alarak 10.000 kupaya çıktık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bu serinin devamı gelecek. Görüşürüz.